Herkese merhaba. Öncelikle herkese katılım için çok teşekkür ederiz. Bugün size anlatacağımız e, konu kurum içerisindeki dokümanlarınıza kolay ve hızlı erişimin yöntemleri nelerdir? Bu dokümanlar nasıl saklanmalıdır ve bunlara nasıl erişilmelidir? E, bu yapılardan bahsediyor olacağız. E, sizin için kısa bir ajanda ve içerik hazırladık. E, bu ajandaya girmeden önce aslında biraz şundan bahsetmek gerekir. Kurum içerisindeki fiziki ortamda ve elektronik ortamda tutulan bilgi belgeler nasıl yönetilmelidir? Ee, biraz bunlardan bahsetmek gerekir. Biz Data Market olarak aslında kurumların e, fiziki ve elektronik ortamdaki bilgi belgenin yönetilmesi için OnBase adı altında bir kurumsal içerik ve süreç yönetim platformu konumlandırıyoruz. E, bu platform aslında tüm dokümanlarınızı ve elektronik içeriklerinizi tek bir merkezi yapıda tutmanızı, bunları diğer sistemlerle entegre etmenizi, iş süreçleriyle entegre etmenizi, varsa e, fiziki ortamdaki ya da manuel süreçlerinizi dijital ortamda tasarlamanızı ve tüm bu içeriğin e, core sistemimize entegre bir şekilde yönetilmesini sağlar. Ve tabii ki bugünün konusu da bu platform üzerinden bu dokümanlara kolay ve hızlı nasıl erişiyoruz, hangi yöntemler var? Biraz bunlardan bahsediyor olacağız. Ekranda gördüğünüz gibi ajandamız içerisinde bu erişim yöntemlerinden bahsedeceğiz. Klasör yapıları, arama motoru yetkinliklerinden e, ve diğer özelleştirilmiş arama yetkinliklerine kadar e, birkaç konudan sizlere bahsediyor olacağız. E, tabii bu konuya girmeden önce ilk girizgahta bahsettiğim gibi aslında biz e, kurumlar içerisindeki dokümanların yönetimi için arkaya bir doküman yönetim dijital arşiv platformu kuruyoruz. Bu platformu kurumun organizasyon yapısına göre ve ihtiyaçlarına göre uyarlıyoruz ve aslında ekranda gördüğünüz gibi dokümanları bir file sistemde tutar gibi bir doküman hiyerarşisi içerisinde tutarak e, erişime açıyoruz. Ve bunları da gerekiyorsa iş süreçleriyle entegre ediyoruz. Çünkü bu dokümanların bir kısmı bazı iş süreçlerini tetikleyebilir ya da bu dokümanlar iş süreçlerinden doğarak e, ortaya çıkabilir ve e, arşivlenmesi, e, yönetilmesi gerekebilir. E, gibi pek çok aslında doküman yönetim yetkinliklerinin olduğu bir platformdan bahsediyoruz. Dolayısıyla şimdi ekranda gördüğünüz gibi bu platform üzerinde dokümanlara erişmenin de temelde üç yolu var. E, temel yetkinlikler arasında. İşte bunların biri dosya dolaplı dediğimiz klasör mantığı. İkincisi doküman arama yetkinlikleri ve e, üçüncüsü de özelleştirilmiş sorgular dediğimiz e, kurumların kullanım alışkanlıklarına göre standart arama yapılarının oluşturulması. Bunların detaylarını e, Ahmet arkadaşım e, anlatıyor olacak. E, ben sözü bu aşamada Ahmet'e devrediyorum.
Teşekkür ederim Hayrettin Bey. Ben de hoş geldiniz diyeyim katılımcılarımıza. Şimdi e, ilk anlatacağımız yapı e, OnBase'deki klasör yapısı şeklinde tutulan dokümanlar olacak. E, burada sol tarafta gördüğünüz gibi e, biz aslında e, bildiğiniz Windows ya da Apple sistemlerindeki gibi e, dokümanları klasör mantığında tutabiliyoruz. Bu tamamen aslında dinamik bir yapı. Yani ne demek istiyorum burada? E, e, İ K e, departmanınız, insan kaynakları departmanınız klasör yapısını e, kullanıcı bazlı görürken örneğin Ahmet, Mehmet şeklinde e, hukuk departmanınız yıllara göre görebilir. Bu şekilde dinamik e, klasör yapıları oluşturabilirsiniz. Örneğin biz burada e, İ K için işe başvuruş, başvuruş dokümanları, yazışmalar ve özlük dosyaları şeklinde ayı, e, ayarlamışız ve e, her doküman e, klasörünü girdiğinizde de o e, klasörün altında olması beklenen dokümanları da yine OnBase içerisinde tanımlayabiliyorsunuz. Örneğin e, başvuru mektubu zorunluysa ve yoksa e, aşağıda gördüğünüz gibi kırmızı şekilde OnBase bu dosyanın eksik olduğunu e, belirtebiliyor ve yine dosyayı eklemek istediğinizde bu ekrandan sürükle bırak yaparak dosyayı e, ekleyebilmiş oluyorsunuz. Ve aynı pencerede belirlediğiniz, önceden kurduğunuz ilişkili dokümanları da görebiliyorsunuz. Metadata'ya göre arama var. Biz bunlara OnBase'de keyword olarak isimlendiriyoruz. Bunlar doküman sisteme kazandırıldığında bir veri giriş elemanı tarafından girilen bilgilerdir. Tabii bazı bilgiler, örneğin veri, e, dokümanın sisteme giriş tarihi gibi bilgiler otomatik de alınıp keyword, metadata olarak kabul edilebilir. Örneğin e, bu faturanın geldiği firma ismi biz e, Yeditepe Üniversitesi olarak belirlemişiz ve e, bu metin şeklinde aradığımızda bu keyword'e sahip dokümanların tümünü OnBase bize listeliyor. E, bunları kısıtlayabiliyorsunuz. İşte sisteme iki bin iki yılı Aralık ve Ocak tarihinde girilmiş dokümanlar şeklinde kısıtlamalar koyabiliyorsunuz. Ve görüntülemek istediğinizde de bu sağ alttaki e, içerisinde, OnBase'in içerisinde mevcut görüntüleyici de açabiliyorsunuz. Bu arada bu fatura gerçek bir fatura değil. Ben onu da belirteyim. Bugün göreceğiniz dokümanlar sunuma özel hazırlanmış dokümanlardır.
Bir diğer arama yöntemi de full text search, yani tam metin arama olarak Türkçeleştirebileceğimiz bir arama yöntemi. Burada da e, sistem içerisine girmiş tüm dokümanların içerisindeki metinden siz arama yapıyorsunuz. Bunu O C R teknolojisine borçluyuz aslında. Birazdan daha detaylı bahsedeceğim. Şimdi arama yönüyle anlatayım. E, siz e, örneğin regarding kelimesi geçen kelimeleri aradığınızda OnBase e, belirttiğiniz bir e, klasör tipi içerisinde aramayı yapar ve bulduğu tüm sayfalardaki bulduğu dokümanlar, e, kelimeleri işaretleyerek size gösterir. Yani yüz sayfa bir doküman arasında bulduğu kelimeleri siz kolaylıkla e, hangi sayfada olduğunu bulabilirsiniz. Yine notların içerisinde de arama yapabiliyor. E, OnBase içerisinde bir not alma yapısı mevcut. Kullanıcının yetkisine göre bu notları görüntüleyebiliyor ya da hiç görmeyebiliyor ve arama yapılabiliyor. Örneğin burada uygun e, içinde uygun kelimesi geçen bir not aranmış ve e, bir tarih aralığı belirlenmiş. E, o dokümanlara da notu aracılığıyla erişebiliyorsunuz. Ve özelleştirilmiş arama, custom query dediğimiz bir yapı mevcut. Bunun e, aslında keyword'le biraz benzer ama biraz daha e, kısıtlı bir e, arama sunabilir kullanıcıya. Yani keyword'ler çok fazla olabilir ama bunları siz azaltarak bir H T M L form arasından kullanıcılara e, hızlı erişmesini istediğiniz, kendilerine kolaylık sağlayacak yapıda e, bir arama arayüzü sunabilirsiniz. Bunun bir de artısı e, içerideki e, S Q L veri tabanınızdaki e, verilere de erişip arama yapmanızı sağlıyor. Örneğin sizin e, müşterilerinize ait verileriniz veri tabanında saklanıyorsa üçüncü bir parti yazılıma gitmeden OnBase içerisinde kullanıcı o e, firmaya ait e, bilgileri bu ekrandan da arayabilir. O C R teknolojisinden kısaca bahsedeyim. O C R e, kelime açılımı Optical e, Character Recognition, yani optik karakter tanıma. E, biz aslında e, bir imaj olarak verdiğimizde bilgisayara, bilgisayara dokümanı, e, bilgisayar aslında oradaki yazılanları anlamlandıramıyor.
E, ve sizin bir e, O C R engine'ı kullanarak onu bir karakter tanıma sisteminden geçirmeniz gerekiyor ve bu şekilde o dokümanların içerisinde arama yapabiliyorsunuz. Doküman tarandığında e, taranmış bir imaj ya da P D F olarak sisteme aktarılıyor. Genelde en yaygın formatlar P D F ve popülerliğini yitirmiş olsa da biraz daha TIFF formatında geliyor. Ve bunların üzerinde e, son kullanıcı fark etmeden e, O C R işlemi yapılabiliyor ve arkada bir e, aranabilir halde metin hali tutuluyor o dokümanın. Siz de sistem içerisinde arama yaptığınızda e, OnBase yine başta belirttiğim gibi hangi dokümanın hangi sayfasında, hangi satırında bulduğunu size işaretleyerek gösteriyor. Bir soru cevap kısmımız olacak bir dakika kadar. O zaman içerisinde ben bir iki cümle daha e, özetleyip Hayrettin Bey'e bırakacağım sözü. OnBase e, günün sonunda bir doküman ve süreç yönetimi platformu. E, tüm içeriklerinizi saklayabilirsiniz, erişebilirsiniz ve içeriğinizi kolayca raporlayabilirsiniz. Buna da e, yani komple bir paketli platform sunuyor OnBase bizlere. Hayrettin Bey, size bırakıyorum sözü.
Ahmet, çok teşekkür ederim. Hızlı ve güzel bir özetleme oldu. E, aslında e, webinarın başında da ilettiğim gibi OnBase bir doküman ve içerik yönetim platformu. Dolayısıyla kurumunuzdaki her türlü fiziki evrak ve elektronik bilgi ve belgeyi burada yönetebilirsiniz. E, ve temelde de üç ana yöntemle bu belgelere ulaşabilirsiniz özetlemek gerekirse tekrardan. Bir klasör yapısı. Klasörler içerisinde belgeleri tutabilir. Klasörlerle metadataları ilişkilendirebilir, dokümanları ilişkilendirebilirsiniz. Ve aynı Windows'ta ya da file sistemde dolaşır gibi dokümanlara erişim sağlayabilirsiniz. Tabii erişim derken şunu da unutmamak lazım. Buraya herkes erişemiyor. Yani OnBase'deki temel mantık yetki bazlı bir erişimden bahsediyoruz. Yani herkes görmesi gereken dokümanı görür, görür, erişmesi gereken dokümana erişir ve yetkisi dahilindeki aksiyonları alır. İşte print etme, indirme, görüntüleme, silme, edit etme gibi pek çok yetkinliği yetki bazlı yönetebilirsiniz. İkincisi full text search, yani top, tam metin arama dediğimiz yapı. Buradaki en büyük avantaj imaj dosyaları içerisinde de arama yapabiliyor olmanız ki Ahmet orada O C R yetkinliğini de size aktarmaya çalıştı. E, bu da aslında e, güçlü bir e, altyapı size sağlıyor ve e, dokümanlara çok hızlı erişiminize olanak sağlıyor. Ve üçüncüsü de custom query dediğimiz aslında özelleştirilmiş arama. Burada da departmanlar ya da kullanıcılar için e, kendilerine özgü ya da çok yoğun ulaştıkları, çok sık ulaştıkları ya da Standart olarak metadatalar üzerinden yaptığı aramalar var ise işte finans departmanı, İ K departmanları, hukuk departmanları gibi özelleştirilmiş arama formları oluşturarak hızlı ve kolay bir şekilde bu formlar üzerinden e, ilgili belgeye erişim sağlanabilir. Şöyle sorumuz var mı diye bakıyorum. Herhangi gelen bir sorumuz yok. E, bu noktada e, ekranda gördüğünüz iletişim bilgilerimizden bize erişebilir ve konunun detaylı ilgili de farklı ihtiyaçlarınız var ise bize iletirseniz size bu konuda yardımcı olmaktan memnuniyet duyarız. E, herkese tekrardan teşekkür ediyorum.